Devletin sağlayabileceği nedir? Önce hukuk önünde eşitliğini ben senin bir evet.
Tabii.
sağlayayım. Sonra da sosyal eşitsizlikleri gidermek için oynamam gereken aktif bir rol varsa evet. onları da tartışalım. Siyaset önersin bunu. O aktif rollerde oynansın. Ne bileyim işte Amerika'da e, siyah beyaz eşitliğini sağlamak için affirmative action denen bir program uzun yıllar boyunca uygulandı.
Pozitif ayrımcılık yap.
Artık artık uygulanmıyor neredeyse.
İhtiyaç kalmadı. Evet.
İhtiyaç ortadan kalkıyor. Hayır, zenciler için kalkıyor belki ama ne bileyim işte homoseksüeller için hala uygulanıyor. Yok işte bilmem kadınlar için uygulanıyor falan filan.
Evet.
Ee, henüz Türkiye'de işin o aşamasında değiliz. Henüz önce bir kanun önünde eşitliği bir sağlayalım.
Evet.
Bunu da nasıl sağlayacağız? Hükümet kendince bir formül bulmuş. Yani öyle acayip e, Einstein olmak da gerekmiyor bu formülü bulmak için aslında. Diyor ki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi diye temel bir hukuk metni var. Ben bu temel hukuk metnini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararları ışığında yüzde yüz uygulamaya sokabilirsem eğer, o zaman diyor bu olur. E doğru, bu olur. Şimdi bunu sağlamak için ne yapıldı? İşte birkaç tane hareket yaptı Türkiye. Diyor ki çözüm süreciyle bağlantılı değil, Türkiye'nin demokratikleşmesiyle bağlantılı diyor ama aslında ikisi aynı şey. Bu manada, yani hükümetin açıkladığı manada ikisi aynı şey.
Ki bu son paket de biliyorsunuz mecliste şey oldu.
Ha, işte, tam onu söyleyeceğim.
Bir de ek yapıldı ona, eleştirilen kısmı.
Şimdi iki önemli kanun geçti son birkaç hafta içinde meclisten. Bir tanesi neydi? Ana dilde savunma hakkını veren kanundu. Bunun için aslında bir kanuna bile ihtiyaç yok. Aklı selim buna yeterli.
Ya bu varmış zaten.
Bir...
İnsanlar ana dilde savunma yapıyormuş zaten.
Hay hay. Elbette, elbette, elbette.
K C K davaları sürecinde yargı birdenbire kasılmaya başlamış.
Şöyle diyelim. Şöyle diyelim, yani Kürtleri bir an için dışarıda bırakalım. Bir tane Çinli geldi, trafik kazasına sebep oldu burada e, ve yargılanıyor. Ne yapacak?
Kanun çıkaracağız.
Türkçe, ha, Türkçe öğren, konuş mu diyeceğiz adam?
<laughs>
Çince yapacak savunmasını doğal olarak.
K C K'lı olmadığı sürece sorun yok.
<laughs> Yani şimdi e, ve bu uygulanıyordu zaten. Bunun için kanuna gerek yok ama maalesef işte senin dediğin sebeple meclis bir kanun çıkartmak zorunda kaldı. Burada ne oldu? C H P hayır oyu verdi. Bir, bu kayda geçsin bir kere. Yani C H P bu kanuna hayır oyu verdi.
Şimdi öncesini de söyleyerek onu söyleyelim. Vermeyeceğini söyleyerek verdi.
Evet, neyse, yani içinde her ne olduysa önemli değil. Tarih sonunda onu yazacak. Yani bu kanuna ne oy verdin?
Tabii tabii tabii. tabii. Bunu konuştuk burada biz, evet.
Hayır oyu verdin, bitti. Önceki akşam meclisten bir başka kanun daha geçti. Dördüncü yargı paketi adı verilen.
Ek de yapılarak o kısmı çok önemli.
Ha, evet, bir de ekler de yapıldı. C H P buna ne oy verdi? Yine hayır oyu verdi. Tarihe bu da böyle geçti. Meclis tutanakları orada duruyor. Şimdi e, açıklandı ki beşinci ve altıncı yargı paketlerinin hazırlıkları sürüyor şu anda. Emin olun onlara da C H P.
Azınlık hakları falan var orada.
Evet.
Onlar da
C H P onlara da hayır oyu verecek. Peki bu kanunlar ne için çıkıyor? İşte P K K gelsin ülkeyi bölsün, Kürtlerin muhtar bir böl... Hayır, bunlarla ilgisi yok. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne hakkımız olan, doğuştan hakkımız olması gereken, bu devletin bize on yıllar önce ellili yıllarda vermiş olması gereken bir şeyi bugün alabiliyoruz vatandaşlar olarak. Bunlara hayır oyu veriyor C H P ve M H P. Bunun kayda geçmesi lazım. Yani burada biz burada daha önce bunu konuştuk. Yani Tarih çok acımasız bir şeydir. Bazı şeyler tarihin çöp sepetine gider. Lenin'in meşhur lafıdır bu. Bunlar, tarih bunları yazdığı için bu iki parti tarihin çöp sepetine gitmeye mahkum.
Şimdi ben bunu soracaktım. Buradan biraz daha yorum yapın, şeye geçelim.
Yani yani bugün, yarın şu ol.
Sü- sü- sürdürülebilir görmüyor musunuz o zaman? Yani bu pozisyonu ve şeyi de.
Hayır tabii, tabii ki hayır, şuna oynuyorlar ve giderek hırçınlaşacaklar. Yani ancak çözülmezse, Türkiye'de terör devam eder, kan akmaya devam ederse bu iki partinin pozisyonu sürdürülebilir olur.
Hı.
Eğer Türkiye'de P K K'da e, tamam madem, hükümet madem bunları yapıyor, çünkü hükümetin bunları yapacak gücü var mecliste. Yapıyor, biz de bırakıyoruz silah. Önce çekildik, e, silahlarımızı da kenara koyduk, odanın kenarına koyduk, elimize almıyoruz dedi. Belli bir süre içinde de üç yıl, beş yıl, on yıl sürebilir bu hakikaten. Yani kısa olmayabilir bu. Dediler ki o sürenin sonunda da biz kardeşim kendi kendimizi lağvettik, geliyoruz Türkiye'ye. Bize siyaset yapma hakkı tanıdı Türkiye. Biz silahla talep ettiğimiz şeyleri artık siyaset yoluyla talep edeceğiz. Çünkü Türkiye böyle bir demokratik seviyeye geldi dediler. Bitti yani bu sorun. Fiilen bitmiş olan şey resmen de bittiği zaman bu iki parti tarihin çöp sepetine giderler.
Evet.
Buna karşı çıkmış insanlar olarak, buna karşı çıkmış organizmalar olarak tarihin çöp sepetine giderler. Çünkü tarih acımasız bir hızla ilerliyor. Son üç aydır özellikle çok hızlı ilerliyor. Yani bundan beş ay önce Türkiye'de ırkçılık vardır deyip e, bir tartışma yapabileceğinizi hayal edebilir miydiniz? Üstünüze gelirlerdi. Bugün yapabiliyoruz bu tartışmayı çünkü var Türkiye'de ırkçılık maalesef.
Evet.
Yani Türk sorunu yaratmaya çalışıyorlar diyorsun. Doğru, bir kötü niyetliler var ama gerçekte bir Türk sorunu var maalesef. Türk sorunu diye bir sorun var olduğu için bugün Kürt sorunumuz var, demokratikleşme sorunumuz var, o sorunumuz var, bu sorunumuz var. Bunu bizim aklı başında insanlar olarak ele alıp bir dakika ya biz hastalıklı bir halden normal bir hale geçmeliyiz konusunu konuşmamız lazım. Bunu konuşuyoruz. Bir örnek daha vereceğim. Şimdi bu eşitlik meselesi. Bazı insanlar kendilerini bu ülkenin sahibi, asli unsuru vesairesi kabul ediyorlar ve diğerlerini de siz ikinci sınıfsınız, daha altsınız diyorlar. Bu kimlere söylendi? Şimdi bugün Kürtlere söyleniyor. Bugün hala daha devam etmekle birlikte, geçmişte daha yoğundu. Dindar insanlara söylendi, başörtülülere söylendi. Hala geçenlerde işte bir ünlü bir tiyatro oyuncumuz dedi ki ya Nişantaşı'na nasıl geliyorlar dedi. Ya kardeşim niye gelmesin? <laughs> Yani şimdi komik bir şey bu yani. E, bu, yani aynı aynı kökten gelen sorunlar bunlar. Yani ben burada, buranın sahibi benim, senin ne işin var burada? Senin yerin işte kenar mahalle, inşaat işçiliği, şu bu işte evlerde temizlikçilik yapmak falan filan. Bunu söylüyorlar aslında. Bu, bu zihniyetle mücadele çok uzun yıllar sürecek. Bunun üstünde bir siyaset alanı var Türkiye'de ve bu siyaset yapılacak Türkiye'de.